Tamam kızım, tamam. Bitti. Bitti her şey, tamam canım.
Fahri kimin itleriymiş bunlar?
Kimin olacak reis? Savaşın.
Nereden bulmuşlar burayı?
Muhtemelen takip edildik.
Nasıl baş ettiniz bu kadar insanla? On on iki tane ölü var.
Alparslan öldürdü hepsini.
Yok canım, daha neler.
Şimdi bunları konuşacak zaman mı? Özer, kızım arabaya götür.
Özlem.
Demek Savaş kızımı takip ettirip buraya saldırdı, öyle mi?
Öyle gözüküyor.
Kızımın burada olduğunu bile bile buraya ateş açtı, öyle mi?
Ünal Bey, size hep söylüyorum ama anlatamıyorum. Benim avucuma mermi sıkıştıracağınıza şu herifin kafasına mermi sıkıştırın diye.
Ben Savaş'ın kafasına mermi mi harcarım be?
Orasını bilmem artık.
Az önce yaptığın hareket kızımın hayatına mal oluyor. Bir daha benim işlerime müdahale etmeyin. Savaş bir hiçtir. Ben hiçi kendime düşman etmem. Ancak yok ederim.
Bir zahmet. Ama yok yapamam diyorsanız Alparslan'a söyleyelim, o yapsın.
Alparslan az önce hayatını kurtardı. Bence şansını daha fazla zorlama.
Aynı Alparslan senin de kızının hayatını kurtardı. Bence Alparslan'ı tehdit etme. Teşekkür et.
Hızır, sana bir şey soracağım. Ve bunu sadece bir kez soracağım.
Sistemli olarak üzerime geliyorsun. Koltuğumda gözün mü var, arkanda devlet mi var?
Ben de ilk ve son kez cevaplıyorum. Arkamda sadece ailem var. Ve ailem arkamda olduğu sürece siz değil, devlet bile kaybeder. O yüzden ya benimle beraber olun ya da kaybetmeye mahkum olun.
Hadsizsin. Ama bu haddi ben verdim sana. Pişman da değilim.
Amca, Alparslan hayatını kurtardı dedi ya. Ne demek istedi?
Bir gün bunun altına naylonu serip o Özer'in kanında boğup ikisini birlikte gömeceğim lan.
Ne naylonu ne muşambası amca.
Aklı sıra ayağımın altına muşambayı serip avucuma kurşunu sıkıştırıp kafana sık dedi. Geri zekalı. Ayağına sıkana sakar, kafasına sıkana salak derler. Sen dururken kendime ne sıkacağım ulan? Bunak! Nasıl vurdunuz lan bu kadar adamı?
Bu kadarını vurduk da Nevzat Bey dinlemedeymiş. Gerisini onlar indirdi.
Herif bana diyor ki arkanızda devlet mi var? Ne diyeyim? Var. Ben seninle ne yapacağım lan?
Beni merak etme amca. Ben başımın çaresine bakarım.
Reis, özel okulda okuttum dedin ama özel kuvvetlerden mi okuttun bunu?
Ben de anlamadım ki Fahri. Ben de bilmiyorum. Oh! Ah ya. Koca kafalı.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.